iki bin yirmi üç yeni Nmax orijinal soketli sis farı uygulamamız. Çakarlı uyguladık bu motosikletimize. Yine orijinal soketli Amerikan parkımız. Beyaz renge de gayet yakıştı. Sis farı kontrol butonlarımız, açma kapama düğmemiz, mod değiştirme düğmemiz. Sabitte yakabiliyoruz sis farlarımızı. Orijinal soketli uçak kanadı stop çakar power led motosikletimize uygulanmıştır. Frene bir basılı tutalım. Bırakalım. Tekrar basılı tutalım. Bırakalım. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Nmax yüz elli beş.